Öncelikle bu eğitim yılının en iyi şekilde tamamlayan tüm öğrencileri, tüm Tink Koleji ailesini selamlamak istiyorum. Tink Koleji ile ilk tanışmamız bundan 2 yıl öncesinde gerçekleşti. E-sporla ilgili bir proje kapsamında Tink Koleji'ni ve Zeynep Hanım'ı tanıma fırsatı buldum ve o dönemden beri çok etkilendim ve takip ettiğim bir eğitim kurumu halinde. İsmine zaten teknoloji ve insanı taşımış olması bu günümüz çağında eğitimde olmazsa olmaz konuları gündeme getirmesiyle çok öncü ve öğrencilerine bu çağı yakalamaları için her türlü fırsatı sunan bir yapı olduğu için hem çok mutlu oldum hem de Zeynep Hanım'a saygımı ve tebriklerimi ilettim.